Merhaba arkadaşlar. C programlama ikinci dersimizde klavyeden nasıl değer girilir ve toplama çıkarma işlemi yapan programımızı yazacağız. İlk olarak sayfa ikonumuzdan yeni sayfamızı oluşturuyoruz. Daha sonra diyez işaretimizde include küçüktür büyüktür işaretiyle stdio nokta h diyerek ilk header file'ımızı yazıyoruz. Bir önceki dersimde anlattığım gibi arkadaşlar, include içermek demekti. Yani bu dosyayı içer. Peki bu dosya neydi? Stdio standart input output, yani standart giriş çıkışların olduğu e, dosyamızdı. H'ta header file'ımızı simgeliyor arkadaşlar. Programımıza bu şekilde başlıyorduk hatırlayacağınız gibi. Daha sonra int main diyorduk ve main ana fonksiyonumuzu yazıyorduk. Daha sonra return sıfırla bunu kapatıyorduk. Ve son olarak da küme e, parantezi ya da süslü parantezle programımızı tamamlamış oluyorduk. Yani kullanacağımız temel yapı buydu arkadaşlar. Şimdi programımızı yazalım. İlk olarak değişkenlerimizi tanımlayalım arkadaşlar. Int sayı bir diyelim. Bu ifade arkadaşlar int integer'ın yani tam sayının kısaltılmışı. Bu, buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir ifadeyi yazabilirsiniz. Bu, bu ifade artık bir değişken bizim için, bir integer. Yani birazdan bu sayı bire bir değer gireceğiz. İlk olarak printf diyerek kullanıcıdan bir değer girmesini isteyelim. Sayıyı giriniz diyelim. Daha sonra kullanacağımız komut arkadaşlar scanf. Bu komut arkadaşlar bize yani dışarıdan herhangi bir değer girmemizi e, gerektiriyor. Scanf dedikten sonra yine çift tırnak içinde yüzde d diyoruz bu sefer arkadaşlar. Yani bu ifade <coughs> birazdan bir desimal değer, yani tam sayının girileceğini ifade ediyor. Ve virgül dedikten sonra adres operatörü işaretimizi kullanıyoruz ve sayı bir diyoruz. Sayı bir. Yani arkadaşlar scanf bize klavyeden herhangi bir değer girmemiz, bizden herhangi bir değer girmemizi isteyecek ve bu değeri sayı bire atayacak. Bu adres operatörünü arkadaşlar ileriki derslerimizde daha çok kullanacağız. Özellikle pointer e, konusunda çok fazla kullanacağız. Burada yapılan işlem şudur arkadaşlar. Bu ifadeyle bilgisayara bu sayı birin olduğu adrese girdiğimiz değeri, desimal değeri ata demektir.
Ee, İngilizce kelimelere aşina olmayan arkadaşlar için arkadaşlar scanf taramak, yani scanner'dan aklınıza gelebilir. Ve yine aynı şekilde bu F'i unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer bir hususta programcılıkta, C programcılık dilinde arkadaşlar yapmış olduğu, yazmış olduğunuz e, komutları noktalı virgülle sonlan, son, sonlandırıyorsunuz. Aksi takdirde hata verecektir. Şimdi compile ve run ikonumuza tıklayalım. Ders iki olarak kaydedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayıyı giriniz dedi. Bu sayıyı girelim, örneğin üç diyelim. Tıklayalım. Ve bu sayıyı sayı bir ifadesine aktardı. Bir önceki dersteki gibi yine aynı şekilde arkadaşlar include conio nokta h diyelim. Bu ifade şunun için kullanıyoruz arkadaşlar. Getchar ifadesini kullanmak için. Getchar neydi peki? Bizden herhangi bir karakter girmemizi bekliyordu bu. Bu bize programda yazmış olduğumuz ifadenin ekranda görünmesini sağlıyordu. Şimdi tekrardan compile ve run diyelim. Sayıyı giriniz. beş dedik. Şu an bizden tekrardan bir e, karakter girmemizi istiyor. Herhangi bir tuşa bastığınızda penceremiz kapanacaktır. Örneğin bunlardan herhangi bir tanesini yazmamış olsaydık. Örneğin şunu e, keselim. Tekrar compile ve run diyelim. Gördüğünüz gibi hata veriyor arkadaşlar. Burada şunu diyor: getchar undeclared, yani bu belirtilmemiş getchar fonksiyonu. Bu fonksiyon daha önce biraz önce yazmış olduğum bu header file'ın içinde tanımlanmış olduğundan dolayı bu header file'ımızı başta include etmemiz, yani e, programımızda içermemiz e, gerekmektedir. Aksi takdirde hata verecektir. Şimdi toplama ve çıkarma işlemi yapan programımızı yazalım arkadaşlar. İlk olarak sayı biri tanımlamıştık. Virgül ifadesiyle sayı iki yazalım. Sonra toplama, virgül, çıkarma şeklinde değişkenlerimizi atayalım. Burada yaptığımız şey arkadaşlar, int, yani dört tane sayı olacağını söylüyoruz. Ve biz bunları e, ilk olarak sayı bir ifadesini scanf komutumuzla klavyeden girmesini isteyeceğiz kullanıcının. Daha sonra sayı iki ifadesini girmesini isteyeceğiz. Ve toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağız. Şu ifademizi değiştirelim arkadaşlar. İlk sayıyı giriniz desin. Ve bunu sayı bire atasın. Daha sonra yine printf, yine çift tırnak içinde arkadaşlar, İkinci sayıyı giriniz diyelim.
Şu ifadeden sonra arkadaşlar bir önceki derste söylediğim gibi ters slash n dediğiniz zaman bu ifadeyi yazacak öncelikle. Daha sonra ikinci satıra geçecek. Bu ifadeyi yazacak. Eğer bunu koymazsak tamamını bir satırda yazacak ve güzel bir görüntü olmayacak. İkinci sayıyı giriniz dedik. Daha sonra buna yine ters slash n diyelim. Çünkü bundan sonra yazacağımız, yani ekrana bastıracağımız ifadeyi de bir sonraki satıra yazsın. Ve ikinci sayımızı da, pardon arkadaşlar, şuraya noktalı virgül hemen koyalım. Yoksa hata raporuyla karşılaşacağız. Yine scanf ile ikinci sayımızı girelim. Yüzde, yüzde D diyoruz. Virgül operatör işareti. Bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu ifadeden sonra, şu ifadeden sonra virgülü kullanıyoruz. Daha sonra adres operatörü işaretimizi kullanıyoruz. Sayı iki diyoruz. Yani ikinci gireceğimiz ifadeyi de sayı ikiye atamış olduk. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. Toplam toplama eşittir sayı bir artı sayı iki diyelim ve, ve noktalı virgülümüzü tekrar koyalım. Yani bu çok e, basit bir şekilde toplama ifadesine sayı bir ve sayı ikinin toplamını e, yazacaktır. Çıkarma diyelim. Eşittir sayı bir eksi sayı iki olsun. Pardon arkadaşlar, şurası sayı bir olacak. Yani burada da çıkarma işlemini yapmış olacağız. Fakat bu ifadelerin kullanıcıya gösterilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorduk? Neticeyi printf komutuyla kullanıcıya göstereceğiz. İlk olarak printf komutuyla toplama sonucunu verelim arkadaşlar. Printf dedikten sonra yine tırnak içinde bu sefer şunu diyelim, toplam yüzde d dir diyelim. Virgül toplam diyeceğiz arkadaşlar buraya, toplam ve nokta virgülle toplama, pardon, nokta virgülle e, komutumuzu sonlandıralım. Burada yapılan işlem şudur arkadaşlar. <clears throat> Printf hatırlayacağınız gibi ekrana herhangi bir şey basmakta kullanıyorduk. Toplam yüzde d'dir dedik. Bu ifadeye, yani desimal bir sayı, şu ifade yerine desimal bir sayı gelecektir arkadaşlar. Çünkü tırnaktan sonra toplama değişkenini koyduk. Ve virgül kullandık arkadaşlar burada ayrıca. Yani bu ifade toplama bulduğumuz, yani toplama sonucunu buraya yazacaktır. Dir ile sonlandırmış olacağız. Yine aynı şekilde printf çıkarma diyelim. Çıkarma sonucu diyelim hatta arkadaşlar. Yüzde D dir dedik. Buraya da e, çıkarma diye adlandırmıştık değişkenimizin ismini. Bunu herhangi bir şey yazabilirsiniz. Önemli değil. Ve noktalı virgülle bunu da sonuçlandıralım. Ve run compile diyelim arkadaşlar. İlk sayıyı giriniz. İlk sayı beş olsun. İkinci sayımız dört olsun. Toplam dokuzdur. Çıkarma sonucu birdir dedik. Şu ifadelerimizi biraz daha düzeltelim arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Çünkü ilk sayı giriniz ifadesinin yanına değer giresin. Ve aynı şekilde şu ifadeyi kaldıralım. Ve bunu programın başına getirelim. Çünkü buraya geldiğimiz zaman bu ifadenin altına yazacaktır sayımızı. Bu şekilde yazdığımız zaman, yani e, ters slash n'i ikinci printf'in başına yazdığımız zaman ikinci printf ile belirttiğimiz bu ikinci sayı giriniz ifadesi aşağı yazılmış olacak. Ve şu ifadelerde arkadaşlar yine aynı şekilde slash n diyelim buraya. Hatta şunların başına diyerek daha güzel bir ifade. Şunu alalım. Aslında bu da aynı işlem yapacak ama şöyle yazalım arkadaşlar. Toplama sonucu diyelim buraya da. Ve compile ya da direkt compile and run diyelim. Bu sefer üç girelim ilk sayımıza. İkinci sayımıza da yedi girelim. Toplama sonucu ondur. Çıkarma sonucu eksi dörttür. Ve arkadaşlar programa herhangi bir açıklayıcı ifade kullanmak istediğimiz zaman slash çarpı işaretini kullandığımız zaman bu tamamını şu an e, yorum yapmıştır. Yani bunların herhangi bir komut değeri yoktur arkadaşlar. Renginden de anlayacağınız gibi artık compile dediğimiz zaman hata vermeyecektir. Unterminated comment diyor. Yani bu ifadeyi bir program olarak değerlendirmiyor. Ve aynı şekilde yıldız slash dediğimiz zaman bu iki ifade arasında yazacağımız e, herhangi bir şey komut değeri taşımayacaktır. Bunun kullanım amacı arkadaşlar şudur. Yazmış olduğunuz programları açıklayıcı e, bir hale getirebilirsiniz. Çünkü program çok uzun, uzun olduğu zaman programın hangi kademesinde ne yapıldığını daha iyi anlamak için bu ifadeyi kullanırsınız ve açıklamalar yaparsınız. Buna toplama ve çıkarma işlemi diye adlandıralım arkadaşlar. Ya da e, bazen çok uzun program yazarsınız. Bazı programları silmek yerine bu şekilde yorum haline getirirsiniz ve bu program, yani pardon bu komutlar programımız içinde çalışmaz. Evet arkadaşlar, e, bu dersimizde e, klavyeden nasıl değer girilir bunu öğrendik ve toplama çıkarma işlemi yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.